Kurban adanmışlıktır. Kardeşliği pekiştiren bir seferdir. Bu anlayışla Hasene tam 40 yıldır dünyanın dört bir yanında mazlumların yanında olmak için seferber olur. Afrika'nın sıcak çöllerinden Uzak Asya'nın zorlu dağlarına, Gazze'nin dar sokaklarına kadar her yerde umut olur. Geçtiğimiz dönemde sadece Gazze'de 512 ton kurban eti, 770 bin konserve olarak Gazze halkına ulaştı. Bu yıl 2025 kurban kampanyasıyla birlikte Gazze'ye iyilik yolculuğumuz devam ediyor. Siz de kurban vekaletinizle bu iyilik zincirinin bir halkası olun. 40 yıldır seferdeyiz, kurbanla birlikteyiz. Hasene.